Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık sebzeli köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 400 gram kıyma, 1,5 su bardağı galeta unu, yarım çay bardağı su ekliyorum. Bir tane yumurta ekledim. İyice yoğurup özleştiriyorum. İyice yoğurun. Bir tane soğan rendeledim. Suyunu sıktım. Kıymanın üzerine ekledim. Tuzunu ekliyorum. 2 diş sarımsak rendeliyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. 2 tane yeşil biber, 1 tane kırmızı biber ince ince doğradım. Onları da ekliyorum. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tutam da maydanoz ekliyorum. Daha önce dondurucuya atmıştım. Çıkartıp şimdi kullanıyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. 70-80 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekledim. İyice yoğuruyorum. Tüm malzemeler birbirine karışana kadar iyice yoğurun. Köfte hamurumu iyice yoğurdum. Tüm malzemeler birbirine güzelce karıştı. Bir kaseye biraz su aldım. Elimi ıslatıp köftelerin şeklini veriyorum. Ceviz büyüklüğünde bir parça kopardım. Yuvarlayıp avuç içimde bastırdım. Köfteleri bu şekilde hazırlıyorum. Köfteleri hazırladım. Şimdi kızartacağım. Tavaya biraz sıvı yağ aldım. Sıvı yağ kızdıktan sonra köfteleri kızartıyorum. Kızaran köfteleri çeviriyorum.
Kızaran köfteleri peçete serilmiş bir tabağın üzerine aldım. Tüm köfteleri kızartıp hazırlıyorum. Sebzeli köfte tarifimiz hazır. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık nefis sebzeli köfte tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.